Merhaba arkadaşlar. Bugün doğum saatinin Hint astrolojisindeki öneminden bahsedeceğim. Doğum saati ve dakikasını. Tabii örnek üzerinden anlatacağım. Bir tarih girelim. yirmi bir Şubat iki bin on beş tarihinde doğan bir bireyin haritasını çıkaralım. Diyelim ki bu arkadaş on dokuz otuz altıda doğmuş olsun. Hanımefendi seçelim. Doğum yerine İzmir yazıyoruz. Türkiye. Rest of the world dediğimizde İzmir enlem boylam ve doğum saati farkı çıkıyor. Okey diyorum. Okey dedikten sonra bakın şimdi harita gelecek. Evet. yirmi bir Şubat iki bin on beş saat on dokuz otuz altı İzmir lokasyonunda doğan bir arkadaş Vedik astrolojiye göre Aslan yükselen burcuna sahip. Lagna dediğimiz kısım, imleci takip ettiğinizde burası yükselen burç yirmi dokuz derece yerleşmiş Aslan burcunda. Kişi on dokuz otuz altıda doğduğu zaman. Şimdi saati on dokuz otuz altı değil de on dokuz otuz yedi yapalım. Bakalım ne olacak. on dokuz otuz yedi yaptığımızda aratıyoruz. Okey diyoruz. Bakın hemen saat değişecek burada. İmlecin olduğu yerde. on dokuz otuz yedi olduğunda yükselen as yazan yer bir alt burca yani Başak'a geçti. Yükselen derecesine bakıyoruz. Lagna sıfır derece. Dolayısıyla bu iki harita arasında, iki yaşam arasında dünyalar kadar fark vardır arkadaşlar. Aslan yükselene göre yorumlanan haritayla Başak yükselene göre yorumlanan haritanın bir olması mümkün değildir. Doğum saatimiz, doğum dakikamız, hatta yeri geldiğinde çok ayrıntıya inersek saniyemiz bile çok önemli. Bulunabilir mi? Elbette bulunabilir. Retrifikasyon çalışmasıyla. İlerleyen videolarda bununla ilgili tekrardan detaylı bir açıklama yapacağım. Doğum saatinin neden önemli olduğunu anlatabilmişimdir umarım. Görüşmek üzere.